Efendim Borsa İstanbul yeni güne 9451 puandan yükselişle başlıyor. %0.56'lık artı mali endeks binde 4'ün üzerinde artıyla açılıyor. Sanayide binde 3'ün üzerindeki değer artışını da yine takip ediyoruz. Yine bankalarda da 0.57'lik bir değer artışı var. Bugüne başlarken Borsa İstanbul'da 9451 puandaki işlemlerde karşımıza çıkıyor. Yine enflasyon raporu sunumuyla birlikte gelişmeler de önemli olacak. Borsa İstanbul tarafındaki hareketlikler üzerinde. Dün borsada özellikle 9399 seviyesini takip ederken dolar bazlı 242 dolar bandından bir kapanış gerçekleştirmiştik. Katılım endeksinde 10.051 puandan dolar bazlı 259 puandan bir kapanış gerçekleşmişti. Borsa İstanbul üzerindeki rakamlara baktığımızda günlük hacim 82.9 milyar lira olmuştu ama endekste son iki günlük işleme baktığımızda pazartesi Borsa İstanbul zaten kapalıydı ama salı ve çarşamba gününde 4.15 milyar liraya yakın bir para çıkışının olduğunu, geçtiğimiz haftadan bu yana da 8.6 milyar liralık bir para çıkışının gerçekleştiğini takip etmiştik. Onun da altını çizelim. Şimdi konuşmaya devam edeceğiz. Borsa İstanbul üzerindeki hareketlilikler, enflasyon raporu sunumu elbette belirleyici olacak dedik. Bankaların net faiz marjları, spreadler, elbette mevduat toplama maliyetleri bankalar tarafında yakından takip ediliyor ama oradaki sözlerinize devam edelim. Neler bekleriz yine bugün de?
Tabii burada özellikle bankacılık tarafı, CDS tarafındaki tekrardan geri çekilme, rezerv tarafındaki toparlanma ve doğal olarak da tahvil tarafındaki görece biraz daha iyileşme ile birlikte tekrardan son bir haftalık süreçte daha iyi performans gösterdiğini görüyoruz. Ancak endekste genel olarak bir trend oluşturabilmek için bankacılığın çok daha güçlü katkı verip diğer sektörlerin de yardımcı olması gerekmekte. Ancak birinci çeyrek finansalları aldığımızda, genel olarak tabloya baktığımızda ve holdingler tarafında veya burada özellikle sanayi tarafı ile ilgili şirketlere baktığımızda finansman giderlerinin oldukça yüksek olduğunu ve kar marjlarında da doğal olarak geri çekilmelere sebebiyet verdiğini gördük. Dolayısıyla buradaki ana hikayede açıkçası sektörlerdeki finansalların toparlanmaya yönelik olarak gelmesi ikinci çeyrek tarafında daha iyi sonuçlar verecektir. Açıkçası bir bantın da olduğunu söylemek mümkün. Şu an itibariyle 9400 seviyesi önemini korumakta. Bu seviyenin üzerinde kalması önümüzdeki dönem için daha sağlıklı sonuçlar verebilir.
Şimdi özellikle tabii tahminler önemli olacak. Borsa üzerinde de 24'lük olan tahmin bir revizyona gidecek mi takip edeceğiz. Ama bir de tabii mevduat gibi alternatif borsanın karşısında duran alternatifteki yatırım araçları, para piyasası fonlarındaki getiriler ki ağırlıklı ortalamanın 49'lardan gerçekleştiğini, son günlerde bunun bir miktar altına indiğini, 47,5'lara kadar gerilediğini takip ediyoruz.
Dolayısıyla fonlama oranı da elbette önemli oluyor ama bir yandan faize ilişkin beklentileri de belirler mi? Yani Temmuz ayına ilişkin beklentiler zaman zaman konuşuluyor ama zaten haftalık repodan değil 49'dan fonlanan bir oran. Son günlerde her ne kadar bir miktar aşağı yönlü bir gidişat olsa da tabii likidite açığının 400 milyar liralardan işte 40'lara kadar 50'lerin altına gelmesi Merkez Bankası'nın rezerv toplama sürecine de işaret olarak değerlendiriliyor bir yandan. Ne dersiniz oradaki para politikasına ilişkin beklentileri ve Borsa İstanbul'un üzerinde sıkı para politikası ile birlikte alternatifteki araçları?
Aslında direkt olarak enflasyon raporundan önce tabii enflasyon rakamlarının gelmesi ve devamında da rapordaki ifadeler para politikasının ana katalizörlerinden olacaktır. Bu tarafa baktığımızda aslında manşet tarafta 37 olan bir enflasyon rakamı var. Ancak diğer tarafta 46 olan politika faizi ve 49 olan da fonlama tarafının şu an itibariyle piyasada fonladığı rakam var. Dolayısıyla burada şu an itibariyle dahi bir marjı var, yani politik anlamında genişleme tarafında ki hamleler için. Ancak bugünkü projeksiyon ve ileriye yönelik olarak ifadelerde eğer biraz daha genişleyici politikalar alabilirsek belki de bu bizim önümüzdeki enflasyonla birlikte tekrardan aşağı yönlü rakamları görmemiz söz konusu olabilir. Özellikle makro datalara baktığımızda bir taraftan da tabii rezerv tarafını da takip ediyoruz ve oradaki toparlanma beraberinde getirmekte. Yine açıkçası alt kalemlere baktığımızda bu tarafta da gıda tarafının en azından zirai olarak gerçekleşen faaliyetlerin çok etkili olmadığını ve kur tarafında da görece sakinliği yakaladığımızı görüyoruz. Dolayısıyla bu maddeleri de tek tek saydığımızda aslında tekrardan aşağı yönlü tarafta, yani genişleyici tarafta yer alabilecek noktaya gelebiliriz. Açıkçası bu yönüyle de bugünkü toplantıyı takip ediyor olacağız. Ancak piyasalar yönüyle değerlendirdiğimizde aslında biz bir trend hareketi oluşturmuştuk ve 10.900'lere kadar giden bir BIST 100 tarafı vardı. O taraftan bir düzeltme hareketi aldık. Ancak tekrardan indirim döngüsüne başlama ihtimali dahi Borsa İstanbul'da iyi bir hikaye yaratacaktır ve dolayısıyla da şu an itibariyle de zaten alt bandı 9000 olarak takip ediyoruz ama içinde bulunduğumuz seviyeler de oldukça önemli noktalar, 9400 takip edilebilir. Böyle bir hikayenin oluşması da açıkçası Borsa İstanbul için ciddi anlamda katalizör olarak değerlendirildiğimiz belki de en önemli katalizör aslında.
Evet.
Çünkü rakip olarak değerlendirdiğimiz en etkili ürün.
Sinan Alican, teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diyoruz size ve MT Portföy'e.